Hello.
Merhaba.
Universal Studios'a geldik.
Dikkat et.
Hatta ilk videomdaki gibi Disneyland videosu benim ilk videomdu. O videodaki gibi açılış yapmak istiyorum. Universal Studios'a geldik sonunda.
O videoyu izlesinler mi?
İzlemesinler, telifli o video, boşver. Zaten ilk videom, bütün amatörlüğüm, her şeyim var.
Bilgi almak isteyenler izleyebilir. Paris'teki Disneyland. Buradakine henüz gelmedik.
Hobi olarak izleyebilirsiniz.
Buradaki daha büyük ama gelmedik. Şu an Universal'a geldik.
Evet.
Bu videoda bizi neler bekliyor?
Harrypotter bekliyor.
İçeri zor girdik.
Ay evet ya.
<laughs> Almadılar bizi.
Almadılar. Benim ehliyetim iptal edildiği için, dolduğu için sen buranın şeyi değilsin diyor.
Doldu. Süresi.
Burada yaşayan değilsin diyor. Farkı da şu, burada yaşıyorsan, Florida'da yaşıyorsan bilet daha ucuz.
Çok ucuz. Çok ucuz.
Çok ucuzmuş, o aldı. Yaşamıyorsan, başka bir eyaletten ya da yurt dışından geliyorsan daha pahalı. Benim de süresi yok.
Kadın diyor ki gidin değiştirin, sorun olmaz diyor.
Dolu yani. Ben bilmem.
Dedim yer mi Anadolu çocuğu ya, değil mi?
<laughs> Yani biz bu falan gibi no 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 dedik.
No no dedim, no no. <laughs>
Telefondan şey bakıyoruz işte, su faturasıdır, telefon faturasıdır falan, nerede benim adım geçiyor falan.
Evet.
Hayır, kira kontratında da bizim kira kontratımız doldu. Zaten taşınıyoruz, yenilemedik falan. Orada da süresi dolmuş var.
Ev sahibimizle de aramız çok iyi. Favori kiracısıymışız. Kendisinin 12 tane evi var. Bize favori kiracı diyormuş, sağ olsun.
Adam neler gördüyse artık bizim bu gürültümüze okey diyor yani.
Evet.
Kaan sürekli bam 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 yere. Demek ki en iyisi biziz. İlginç.
Evet.
Bu arada videomuzu beğenin, like atın, abone olun. Şimdi hemen turlarımıza, şeylerimize başlayalım.
Evet. Sonlarına doğru fiyatlarla ilgili falan da konuşuruz. Fiyatları veririz.
O konuşsun, o biliyor.
Ben konuşurum, evet.
Tamam, hadi geçiyoruz içeri, hadi.
Hadi.
Şimdi Harry Potter'ın olduğu tema parkın tarafına doğru gidiyoruz. En çok sıra çünkü orada oluyormuş. Biz Express bileti de aldık. Express ne diye geçiyorum? Express Pass bilet aldık. Sıra beklemeden daha hızlıca girelim diye. Bu arada burada Wolverine. Benim Marvel fanı olduğumu belki Instagram'dan falan takip edenler de biliyordur. Spiderman var. İnanılmaz burası. Şu an buraya geri dönmek üzere veda ediyorum. Çünkü ilk önce Harry Potter'a bir gidelim. Sırasız sırasız binelim. Sonra buraya geri dönelim. Şurada da inanılmaz bir şey var. Hulk'ın roller coaster'ı galiba. Bak gidiyorlar çığlık çığlığa. Orada da aşağıda suya giriyormuşsun. Burası da bugün yani soğuk. Şort mort giydik ama yani şansımıza. Bakalım neyse bir gidelim de şuraya. Geldik, geldik, geldik. Harry Potter'ın şatosuna geldik.
Şimdi Harrypotter fanları burada mı? Bakalım hangimiz daha fanız? Ben seriyi 3 kere baştan sona tekrar izledim. Vallahi şuradaki tren de eğlenceli görünüyor ama.
Önce bir dükkanları gezelim. Bu dükkanların çok metini duydum.
Evet, bu tarafa da boş değiliz yani. Şöyle bir dolaşalım. Ya çok güzel. Buradan kendimize hediye alırız diye düşünüyorum. Umarım olağanüstü pahalı değilse.
Wow.
Wow. <laughs> Çok iyiymiş ya. Burada değnek veriyorlar. Bunu böyle ilgili şeyine tam böyle nokta atışı yaparak açıyorsun. Güya büyü yaptın yani. Sırayla herkes değnek satılıyor tabii canım.
Bence değnek satılıyor.
Herkesin kendi değneği var baksana.
Veriyorlar dedin ya.
Ya işte şey doğru, evet, veriyorlar dememem lazım. Şimdi kapandı, tekrar deneyecekler. Burada birçok Harrypotter fanı. Bu arada herkeste sihirli değnek var ya, inanılmaz. Bence hepsi Halloween'den, Cadılar Bayramı'ndan kostümlerini almış. Hepsini ben buradan aldığını zannetmiyorum. Bayağı herkes pelerinleriyle falan gelmiş. Baykuş dükkanı mı? Ay çok güzel. Ya dur buna da girelim. Harry Potter'ın baykuşunu aldığı dükkan. Aa bak burada değnek alıyorsun işte.
Burada da sıra var.
Burada da değnekler var. Ve sabahın körü olmasına rağmen kalabalık yani. Burada tabii bir sürü sıra var. Hangisinden neye bineceğimizi de bilmiyoruz ama galiba buradan başlayacağız. İlk bineceğimiz şey burada olacak. Şu an az önce gösterdiğim şeye binemediğimiz için çok üzüldüm. Çünkü bileti park to park, o parktan diğer parka diye almak gerekiyormuş o zaman. Biz bir gün bir park, diğer gün diğer park diye aldık bileti. Binemediğimiz şey de Harry Potter'ın treni. Yani bu parktan diğer parka bırakıyormuş o. Parka tekrar geri dönüş olmuyormuş. O yüzden biletin de bu parktan diğer parka geçiş hakkı olması gerekiyormuş. Bileti revize etmemiz gerekiyormuş. O da ne kadar bilmiyorum. Belki bir yerde denk gelirse sorarız ama yani ona fiyat farkı vermeyiz herhalde diye düşünüyorum.
Burada Riders diyordu.
Ama ona binemiyoruz. Çok üzgünüm. Neyse başka şeylere binelim bakalım. Sonunda bir şeye biniyoruz. İlk siftahımız bu olacak inşallah. Harry Potter'ın böyle roller coaster gibi bir şeyi. Çantamızı bir şeye, dolaba koymamız gerekti ama biletin kare kodunu okutarak direkt koyuyorsun zaten. Gözlüğümüz kafamızda kalabilirmiş. Telefonu da Erman'ın çantasına iteleyeceğim.
Anlıyorum.
Sırada iç tarafa giriyoruz şimdi, mağaranın içine. Sonunda sıcak yani. Çünkü donduk donduk. Florida'dayız. Orlando'da. Şu an kaç derece bakmak istemiyorum. Canım sıkılıyor yani. 12 dereceymiş. Şaka gibi ya. Bu arada etrafım atmosfer. <laughs> Bu bineceğimiz şeyde adını bilmiyorum. Yazacağım sonra haritadan bakıp tekrar tekrar. Ekspres geçmiyormuş. Sıraya girmemiz gerekiyor. O yüzden böyle sıra bekliyoruz. Bir saattir bekliyoruz bakalım. Hayırlısıyla gireceğiz.
1 hour later.
Magical creatures class for you today.
Sıra bizi böyle bir alana getirdi.
And Mr. Weasley, who many of you will remember, has kindly agreed to help me get nearer down.
Şimdi bunu izliyoruz burada. Etraf böyle karanlık.
Wingardium Leviosa! Hagrid's asked me to duplicate Sirius Black's motorbike to take you all to the edge of the forest.
Yes, and that's where I shall be showing some blast-ended Skrewts.
Bineceğimiz şey böyle bir şeymiş. Böyle nostaljik roller coaster aslında. Heyecanlı. Erman, heyecanlı mısın? Bağır biraz.
Tırsıyorum, tırsıyorum.
Burası çok yankılı.
Tırsıyorum.
<laughs> Bir daha <laughs> hala sıradayız. 3 gün geçti.
3 hours later.
Ve sonunda biniyoruz. Bu tren bizim tren. Arkadaşlar bitti. Sıcağı sıcağına direkt video çekeyim dedim. Allah belamızı versin. <laughs> O ne lan yani?
Ben çok keyif aldım.
Ya tabii ki çekemiyoruz o anları.
Çok iyiydi.
Mümkün değil ama yani şunu anlatayım. Elimi görüyor musunuz bak sıkmaktan.
Bak bende hiçbir şey yok.
Çünkü bir tarafı daha yüksek böyle şey, Hagrid'in sürdüğü motor.
Motorbike, Hagrid'e motosiklet macerası.
Motosikleti ben süren kısımdaydım. Erman yanında oturan yolcu kısmındaydı. Ben yüksekteydim. Çok kötü felaket bir şey. Hayatım önümden geçti resmen film şeridi gibi. Ama yapılır. Şimdi ikinci durağımız bu arkadaşa bineceğiz. Ama gözlemlediğim kadarıyla diğerinden bir tık daha hafifmiş gibi geldi. Tabii bu şu anki bulunduğum sıranın kısmında ne kadar gözlemlediysem yani. Bakalım şimdi ekspresle girdik. Normal girersen 70 dakikaymış bekleme süresi. Bize 35 dakika. İnanılmaz fark var değil mi Erman?
Süreyya Hanım'ın mucize değişimi.
<laughs> Diğeri kadar korkunç değil diye cesaret ettik. En öne bineceğiz.
Ama buraya gelince bir tırstım. <laughs>
Yok ya, öteki gibi korkunç olamaz. Mümkün değil. Bir de çıktıktan sonra bir video çekelim bakalım yüzümüz nasıl. İndi. <laughs> Ya bu defa en öne bindik ama ben yine çok korktum.
Nasıldı?
Anksiyete başladı diye mi böyle bir hal aldım ya?
<laughs> Ya burada şöyle bir şey var. Seren'le hep biniyoruz. Hep korkan taraf benim. Ama burada nedense <laughs> Seren en çok çığlık attı. Bak
Erman çok mutlu. Burada şey dışarıda bir adamla hatta göz göze geldim.
çok eğleniyoruz.
Benim ağzım burnum kaymış, adam bana gülüyor. <laughs> Ne hale gelmiş kızcağız diye ve en ön yani.
Tabii sen burada hiç binmedin. Paris'te bindin. İstanbul'da bindin.
Evet şeyde İstanbul'da Vialand İstanbul'a binmiş.
Ben New Jersey'den Six Flags'ten şeyim.
Ay götüm. <laughs> Yani şimdi.
Antrenmanlıyım. Amerika'yı bilmezsin kızım. Amerika bizde. Gel gidelim şimdi.
Ya ne bileyim ya.
Elim ayağım boşaldı ya. Neyse şu
Ben çok eğleniyorum. Çok değişik oluyor bizim için. Korkan taraf ben olurdum.
şeye göster. Şimdi buraya gireceğiz.
Evet, şöyle.
Şatoya giriyoruz.
Hadi girelim bakalım.
Woohoo! Şimdi Harry Potter'ın hediyelik eşya dükkanındayız. Burada bardaklar falan bakıyoruz. Mesela şu bardak çok hoşumuza gitti. Ama buna 30 dolar diyor.
Bu da 20 dolar.
Bir de mesela Hufflepuff da 20 dolar, Gryffindor da 20 dolar. Hufflepuff o kadar satıyor mu ki yani? Bana ilginç geldi. Biz şurada şeyi çok beğendik. Şöyle anahtarlık da var. Ay bu çok güzelmiş. Anahtarlıklar 15 dolarmış. Termosu hala göremedim ama bu başka bir termos.
Aa, 19.
Ama bu ne ki? Bu güzel değil.
Evet, bayağı da.
Bu bayağı ne alaka yani? Dur ben termosa gideceğim. Ya bu hoodie'lere falan hiç girmiyorum. Hoodie'ler pahalı arkadaşlar. 140 dolar falan var. Bahsettiğim termoslar bunlar. Ya çok kaliteli duruyor tutma yeri falan da. Ve bu kaç paraydı? Bu 32 dolar. Yani baktığında bu daha mantıklı. En azından termos yani. Kupa bardak da güzel ama zaten buradan giderken kırılma ihtimali var. Valizde şeyde. En azından bu daha iş görür diye düşünüyorum.
Beyin bedava.
Mesela şunun fiyatını göstereyim. Bu ne kadarmış? Böyle bir alt eşofman. 48 dolar. Aslında alt eşofman ama ne bileyim çok da kaliteli durmuyor açıkçası. Böyle bir şey.
Again, with all these muggles running about, perhaps a dragon is just...
Şimdi okulun içine girdik resmen.
What a dreadful thing to say, Salazar.
Bir de var, dikkat et, başkasıyla konuş.
A few muggles might be just what the Slytherin King needs.
Ay dur. Takılacağım diye göremedim. Önüme bakamadım vallahi video çekmekten.
Exactly when was the last time your house won the Quidditch Cup, Salazar?
Gerçekten filmlerdeki gibi fotoğraflar hareket ediyor.
I will not dignify that with an answer, Godric.
Ha?
Listen to all of us quarreling.
Harika.
Our guests must think us most ungracious hosts.
Hello. <laughs> İçeride de böyle alanlar varmış.
Following your
What is this school coming to?
Oo. Çok iyi ya.
Acayip avantaj sağladı bu.
Evet, şu an biz buraya da ekspres olarak girdik. Vay gazete. Çok güzel yapmışlar ya. Gerçekten filmin içinde gibiyim yani. Arkadaşlar şimdi bineceğimiz şey tam olarak bunun gibi bir şey. Böyle sallana sallana içinde gideceğiz. Ya çok keyifli görünüyor. Geldik, bunlara bineceğiz. İnanılmaz bir ortam. Şu ışıklara bakar mısınız? Şimdi bu şatonun içindekini girdik ve en güzeli buydu şu ana kadar bindiklerimiz. Bu arada 3 tane şey bindik şu ana kadar. En güzeli buydu. Hafif bir midem bulandı, indik kalktık falan sürekli diye ama inanılmaz keyif aldık.
Mükemmeldi. Mükemmeldi.
Mükemmeldi ya. Erman diyor ki çıktık, sinirlerim boşaldı diyor. <laughs>
Ya görsel efektler o Harrypotter filminin içinde gibi yapmışlar.
Çok iyiydi. Bütün ruh emiciler falan ya her şey vardı.
Sanki şey gibi değil. Yani VR gözlüğü takmışsın ama VR gözlük dışında da ya gözlük takmıyorsun ama koltukla seni dolaştırıyorlar.
Çok keyifliydi.
Acayip gerçekçi. Gerçekten bir filmin içinde gibiydik.
Çantayı alacağız bu arada.
Evet.
Çantaya gidelim. Çok keyifliydi ya. Bunun zaten her bindiğim şeyin yanına yazacağım isimlerini.
Buna kesinlikle binilmesi gerekiyormuş. Tik atın buna yani. Öyle bir şey. Bu arada şöyle bir güncelleme geçelim. Harrypotter tarafı bitti. Şimdi Jurassic Park'a geldik. Dinozorların olduğu yerdeyiz. Arkamızda yemek, işte restoranlar falan vardı. Bu arada saat de 12 falan oluyor. Artık hafiften acıkmaya başladık ama birazcık daha aç karnına yapalım, yoksa tok karnına roller coaster'lar daha tatsız geçiyor. Harita da aldım. Daha harita almamıştık. Neredeyiz, neresindeyiz arkadaş, kaybolduk gibi bir şey oldu zaten. Jurassic Park'tan sonra, kamerayı da böyle getirmiş. Jurassic Park'tan sonra Skull Island, yani iskelet falan mı oluyor bu? Evet, King Kong'un falan olduğu yer var. Bir tane şey vardı, çocuk işi olan bir şey vardı. Ona girmeyiz. Onun dışında benim en çok merak ettiğim tabii ki Marvel Super Hero. Oraya muhtemelen en son bakacağız. Astrolist gibi sona bekletiyorum arkadaşlarım. Neyse, bakalım burada nereye bineceğiz. Şimdi şuradan bir churros alacağız. Çünkü acıktık gerçekten. Yani en azından tıkasın dedik. Erman'cığım inandı, güvendi ve parkı buldu. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Parkı bulduk ama arızalıymış. Yani onu da beklemenin anlamı yok. Çok saçma.
Tamir etmeye çalışıyoruz dedi ama biz bunu Paris Disneyland'da da yaşadık.
Evet, Indiana Jones'a binememiştik orada.
Yani
Bayağı üzülmüştük, hatta içimizde kalmıştı.
Türkiye olsa 15 dakikada açılabilir ama
Hallederiz abi derler de vida gevşemiş ya falan derler.
burada vidanın, gevşek vidanın sıkılıp testlerinin yapılıp canlıya alınması <laughs> 3 gün yani, onu söyleyeyim.
Oo. Aynen, o yüzden biz de şimdi neydi? Kafatası Adası'na gidiyoruz.
Evet, Skull Island.
Skull Island.
King Kong.
King Kong'un falan olduğu yer.
King Kong sevenler.
Bakalım o nasılmış. Onda da birazcık şey yapalım artık.
Hava da ısındı biraz değil mi?
Ay çok şükür ısınsın. Bir de şey, suyla olan bazı oyunlar, şeyler, parklar var, oyun diyorum.
Evet.
Şimdi onu öğlen sıcağına denk getirmek istedik ki. Burada dryer'lar da var, kurutucular, ama ne kadar da şey olsa hava biraz serin yani. Gitmeyelim diye. Daha bunun yarını da var. Sizin için ikinci bölümdeyim. O yüzden bakalım neredeymiş, hangisine binmek daha mantıklı, sıralamayı yapıyoruz. Skull Island'a geldik ve neye bindiğim konusunda hiçbir fikrim olmadığı bir şeye biniyoruz. Sırasındayız şu anda. Böyle bir şey geldi, bakalım. Buna bineceğiz.
Look back there!
Hold on, I need more light.
Oh, great. Oh, I can't just see so far. I thought we'd get it.
2,000 years later.
Arkadaşlar üstüm kuru çünkü şu yağmurlukları giymiştik. Çocuk işi miymiş Erman?
Çok keyifliymiş vallahi. Tavsiye ediyorum.
Ya aşırı keyifli. Çizgi film kahramanları falan var. Ama üstümüze yağmurluk giydik de yağmurluk bizim belimize kadardı. Şu an şu belden aşağı komple ıslak. Görünüyor mu bilmiyorum da ayakkabım falan leş yani şu anda. Çoraplar vıcık vıcık.
Onu bırakın da Kemal Reis'te köfte hor var. Biliyor musunuz köfte hor? Selen göstersene bak orada.
Ben unutmuşum onu ya. Dur.
Devamlı hamburger yiyor köfte hor.
Çok ileride.
Yani Türkçesindeki adı da köfte hor. Oranın hamburgercisi var. Ben orada hamburger yemeye karar verdim.
Ben Kaptan Amerika'nın olduğu yerde Amerikan hamburgeri yemeyi düşünüyordum ama neyse orada yiyelim hadi.
Tamam. İstersen ben orada yiyeyim, sen orada ye.
Oraya da bakarız. Ha, iki tarafta da birer tane söyleyelim.
Karşılaştırsınlar. Evet, karşılaştırsınlar.
Olur, mantıklı, çok mantıklı.
Hadi gelin siz de karar verin hangisi daha iyi.
Islak ıslak yürüyelim.
Ben köfte horu destekliyorum.
Ben Marvel'cı olduğum için yani, yoksa Kaptan Amerika'ya yükselmiyoruz <laughs> yani. Dur bakalım. Erman'ın bahsettiği yer, evet, buraya geliyoruz. Ve Marvel köşesi. Mekana geldik. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika'nın mekanında hamburger yiyeceğiz. Şöyle tavana geçiyorum. Yay. Şimdi şöyle bir durum oldu. Biz o kadar açtık ki yemeği yedik. Video da çekememişiz. Şimdi neyse, güzeldi ama Kaptan Amerika'nın.
Selen bu da güzelmiş.
Aa evet, o çok güzel. Onu kendime istiyorum. Buna bakar mısınız? Kaç para?
Şöyle 30 dolar.
Aynı. Aa, oradaki 32 de hatta. Harrypotter daha pahalıymış. Burada şimdi hediyelik eşyaların olduğu yere geldik. Iron Man'ler, Hulk'lar falan.
Şöyle dandik Iron Man'li var 25 dolar.
O hiçbir işe yaramıyor ya. Neyse şunlara detaylı bakalım bir. Hediyelik eşyaları seçmemiz lazım. Erman, Ant-Man ürünü hiç var mı?
Hiç sanmıyorum 30 oldu.
Yani filmi geliyor ya 17 Şubat'ta. Hani belki çıkartırlar oyuncaklarını falan diye dedim. Peki bu tişörtün güzelliği? Oo, çizgi romanlar mı bunlar? Ne okurdum ya. Türkiye'deyken o kadar çok çizgi romanını okuyordum ki. O yüzden filmlerde birçok şey bana tanıdık geliyor. Her türlü spoiler'ı çizgi romanlardan yiyebilirsiniz.
Kaptan Amerika.
Ay o da güzelmiş.
Kaliteli yalnız. Şu üstü çok tercih ettiğim gibi değil ama yine kaliteli.
Çok iyi ya. Yo güzel güzel. Çok iyi. Tişörtler falan da çok güzel. Ben şu tişörtleri de çok beğendim Erman. Ha şunda kötüler var, bunda iyiler var. Oha çok iyi. Erman, spastik ikili olarak birimiz iyi, birimiz kötüyü takalım mı?
Yok.
Ya evet ama bunda Loki'ciğim var. İki gözümün çiçeği. Tarafı şimdi görüyorum. Çok tatlı tişört ya. Bunu Kaan'a alsam delirir. Ama anneanne kızıyor. Aksi yapıyormuş bunlar. Bu arada şunlar fermuarlı hırkaymış. Hoodie değilmiş ve 50 dolar. Ben kendisine çok yükseliyorum. Bakalım. Arkadaşlar bunlar kumbara. Thanos. Bayağı bildiğin kumbara ve 35 dolar. Loki'ciğim var. Ay Loki'yi de seviyorum ben şimdi. Bu da 35 dolarmış. Of, hepsini seviyorum. Harrypotter da var daha, onu da almadık. Hangi birini alacağız bilemedim. Moon Knight'ın böyle oyuncakları varmış. Khonshu bu da. Kötü karakter. İzleyenler diziyi bilirler. Ama böylesi değil de başka bir şey olsa daha çok tercih ederdim.
1925 dolar. Aa, Venom ne kadar ucuz. Daha görselli ama 1175 dolar.
1925 dolar mı? Oha. Iron Man 490 dolar. Bu Ultron muydu? Yo değil. War Machine. 895. Şu an gerçekten delirmek üzereyim. Doktor Strange çantası, Kaptan Amerika, cüzdanlar, Black Widow, aa WandaVision mı var? Ya canımın içi. Vision var burada. Erman yalnız Halloween'de Vision kostümü giyseydin çok komik olurdu ha. <laughs> Loki çantası, Thor çantası. Ya Kaptan Amerika. Biz senin bardağını aldık, kupa bardağını aldık. Evet. Kaç paraya fotoğraf çektiriyor acaba? Şu Spider-Man'in önünde fotoğraf çekilmeyi düşünüyorum. Oo, içeride de Black Widow. Bu arada poşetlerimizi aldık. Erman'da da var. Kardeşlere hediye. Doktor Octopus. Spider-Man'e girelim o zaman şimdi. Süper. Spider-Man'le ilgili bir şeye girdik. Yani o Spider-Man'le alakalı olan fotoğrafların olduğu binanın içindeyiz. Yine ekspresimiz olduğu için önden girdik. Tabii Spider-Man gazeteci olduğu için zamanında o tarz şeyler var. Buna da böyle biniyoruz. 3D gözlüklerini verdiler. Yine bulanık görüyoruz. Spider-Man gerçekten güzelmiş. Biz aslında çok beklentiyle girmedik ona. Ama çok eğlenceli. Ya buna binin. Binin yani. Çantayla falan da ona binebiliyorsunuz. Bu arada şurada şöyle bir şey var. Bu İstanbul'da Violent'te şey diye geçiyordu. Adalet Kulesi diye geçiyordu. Onu sevmiyorum işte gerçekten. O yüzden ona binmeyeceğiz. Şu arkadaşlara binmeyi düşünüyoruz. Buraya niye sineklik koymuşlar? Düşersek onun üstüne düşelim diye mi?
O orada ters çeviriyor ya. Üstünden bir şey düşerse insanların üstüne düşmesin.
Ha, öyleymiş. Şimdi de bu arkadaşa bineceğiz. Aslında Universal'a girdiğinizde ilk bu var. Hulk'ın bir şeyi, Hulk'la alakalı. Hulk Coaster'mış. Ama Erman Bey'den dolayı en sona kaldı. Hatta hala diyor ki binmesek mi acaba falan yapıyor. Ve Hulkbuster'a geldik. Şimdi Hulkbuster'ın sırasındayız. Bu arada çantalarımızı da şu arkadaki kilitli dolaplara koyduk. Çünkü olmuyor. Hediyelik eşya aldık ama bu sefer onlarla da dolaşmak olmuyor. Çok korkuyoruz. Bu yeşilden gerçekten en başından beri korkuyorduk. Sona sakladık. Bakalım nasıl geçecek. Bilemedik. Bilemedik, kızgınım. Ha buna kızdım işte. Gerçek tepkimdir.
Bilmiyor. Ötekine binelim diyor. Öteki daha korkunç. Ona da binelim, ona da binelim. Yorum yap.
Yorum yapmıyor.
Yorum yap.
<laughs> Ötekini merak ediyorum.
Bilmiyor. Öteki daha korkunç.
Fazla gelebilir ikisi.
Ben buna binmek istiyorum.
E tamam bin hayatım, ben sana binme.
Tek başına binecek yüreğim yok. Birinin destek olması lazım.
Binme o zaman. O zaman bin. Bak sana bir şey diyeyim mi? Ben sana destek olmam.
Niye?
Ancak köstek olurum <laughs> yani.
Bak ya. Zaten saçım başım fön kalmadı.
Ben ters dönmekten hoşlanmıyorum.
Ha yani minareden at beni, in aşağı tut beni, okey. Ters dönünce mi sıkıntı?
Atmalı tutmalıya okeyim ama döndürmesin. Döndürmeliye okey değilim.
Ha buna bin. Al dönmüyor bunda adalet.
Buna bindik ya Eyüp'te.
Eyüp'te bindik de yani.
Adalet Kulesi miydi?
Aman Adalet Kulesi'ydi.
İsmini bilenler yazabilir.
Biliyoruz işte Adalet Kulesi. <laughs> Sinirlendim ya.
Ya tırsıyorum tırsıyorum.
Aa.
Niye söyletiyorsun? <laughs> Tırsıyorum yani.
<laughs> Bana ne ya? <laughs> Neyse, bindireceğim ona, görürsünüz. Diyorum ki yok mu bir kahve veren? Diyor ki evet evet diyor, kahve bulursak içeriz diyor. 1-2 saat orada dinleniriz diyor. Amaç bilmemek. Kandırılıyorum. Resmen kandırılıyorum. Aynı yeri 8500.'ye yürüyoruz bak. Şimdi gideceğiz gene arızalı diyecek. Vallahi çıkar tepesinde şey yaparım, o merdivenden kendim çıkarım. Haksız ya, nasıl sustu.
Kahve içelim kahve. Kahve içelim.
Kahve içelim. 2-3 saat oturalım orada. Bak şurada kafe diyor. Hakikaten kafe midir acaba orası?
Harika.
<laughs> Mutlu oldu kafeyi görünce ya. <laughs> Yine gidemedik parka. Burada Temel Reis'in tişörtlerini gördüm. Çok tatlı ya. Bu da şey, Amerika'dan atmayın beni şortu. Sünger Bob sevenler buraya. Ya bu benim favorim ya. Of, 27 dolarmış ama. Bardaklar daha mantıklı. Of, tişört için 27 bilemedim. Ya sen çok tatlısın ya. Of ya, seçemem ki ben buradan. Bunların hepsi çok güzelmiş. Ya seni gidi seni. <laughs> Çok sevdim bunları. Şu ne kadarmış bakayım. Bu da 22 dolarmış. Bu da fena değil aslında. E.T. sevenler siz de buraya. Şu tişört güzelmiş. Efsane tişört tabii bu, klasik. O Back to the Future. Bak demiştim sana, Back to the Future ile ilgili şey var. Mesela şu kaç para? Dümdüz Universal şeyi.
Abla.
29 dolar. Bizim aldığımız 32 dolar. İşte şey, Spider-Man'lisi. Manzaranın güzelliği.
Şimdi biz aklımızı peynir ekmekle yediğimiz için şu koyu gri olan zımbırtıya bineceğiz. O koyu gri olan zımbırtının tepesi. Çünkü biz manyağız arkadaşlar. Ona bineceğiz. Gerçekten manyağız. Buna binilir mi ya? Buna binilir mi? Bineceğiz. Şu an bunun kuyruğuna gidiyoruz. Kuyruğu da maşallah. Oh! Akşam ederiz bunun kuyruğunda. Hadi gidelim bakalım. Gerçekten benziyorsunuz. <laughs> Vallahi sakalını kesmesen aynı. Ona da binmedi. Kandırılıyorum. Şimdi de beni tekrar Harry Potter'a götürüyor ki orada ilk binmeye çalıştığımız park to park olanın fiyat farkı neyse verelim ona binelim diyor. Resmen kandırılıyorum. Hadi bakalım gidelim dedim. Maksimum kaç para olabilir ki dedim. Gerçekten de merak ediyoruz biletin şeyini, türünü değiştirmek ne kadar. Şimdi tekrar Harry Potter'ın şeyine geldik. Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Hani biz bir şeye binebilecek miyiz acaba tekrar? Ben merak ediyorum. Biletin türünü değiştirmek 114 dolarmış. Üstüne bir de vergiler falan. Biz iki kişiyiz. Yani o iş iptal. Ama bu sefer de gezmediğimiz bir kısmı keşfettik ki böyle mumyalar, Mısır bilmem nesi falan bir yer varmış. Biz burayı bayağı görmemişiz. Sabah uyku sersemi Harry Potter aşkına derken neyse buraları keşfedelim. Şimdi bu mumyaların olduğu tarafta da böyle bir kale var. Şimdi böyle bir şeye biniyoruz. Muhtemelen biraz daha çocuk işi. Ama bakalım nasıl olacak. Böyle görkemli bir saray. Bu bindiğimiz gerçekten hiçbir şeye benzemiyordu. Üstelik oturmadık da.
Isındık.
Hep ayakta durduğumuz bir şeydi, aktiviteydi. Böyle olanları hiç sevmiyorum. Oturup dinlenmedim. Ya da bu saate kadar biraz yoruldum diye bilmiyorum yani.
Arkadaşlar fiyat konusuna girelim. Şimdi biz biletleri tabii buradan bakıp söylüyorum.
<laughs> Yanlış bilgi olmasın diye.
Yani bizde yanlış olmaz.
<laughs>
2 gün 2 park base ticket diye geçiyor. Yani 2 gün boyunca bir gün bir parka, bir gün bir parka giriyorsun. Kişi başı 217 dolar. Yani 217 benim için verdik, 217 Seren için verdik.
İyi para.
İyi para, ucuz değil. Bir de Express aldık. Express'in faydasını gördük mü?
Ciddi anlamda Express'in faydasını bence gördük. Express'in geçmediği oyun alanları da var ama çoğunda geçiyor ve her türlü size inanılmaz zaman kazandırıyor.
Evet, daha da bağır, daha da bağır.
<laughs>
Bağır, yüksek ses.
Biz bu sayede 5.45 şu anda saat ve bitirdik gibi bir şey. Yani bilmediğimiz 3-5 tane var. Bazılarında çok fazla çocuk işi olduğu için eledik. Hani Binsek de zevk alamayız dedik. Arkadan da Hulk bağırıyor.
Express. Evet, Hulk geçiyor arkadan.
Hulk Coaster, Boster, Monster, sürekli yanlış söylüyorum ama.
Express'in de kişi başı fiyatı 140 dolar. Bu da günlük değişiyor arkadaşlar. Yani çok yoğun bir günde daha pahalı ya da daha ucuz yapıyorlarmış.
Bugün cuma günü bu arada.
Evet.
Hafta sonu değil aslında.
Evet. Yani en yoğun gün olan cumartesi pazar kadar yoğun değil.
Bu arada yarına ekspres almadık. Yarın da cumartesi günü ama yarın şeyi gezeceğiz. Bugün gezdiğimiz parkın adı Islands of Adventure diye geçiyor.
Evet.
Yarın direkt Universal Studios'u gezeceğiz.
Evet, orada da ride'lar var. Yani roller coaster'lar var. Ama
Tahminimce buradaki kadar korkunçlusu yok. Zaten onlara binmedik.
bakacağız. Evet. Yarınkinde muhtemelen stüdyo kısmı daha yoğun olacak.
Evet.
İzlediğimiz kadarıyla. Bakalım nasıl olacak.
Göreceğiz bakalım. İlk günü böyle bitirdik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İkinci gün videosunda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.